Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gürcan. Yine ilk on birdeyiz tabii ki de. Bu kupayı alırsak Gürcan Oyun kariyerindeki ikinci kupayı kazanmış olacak.
Futbol keyfi E A T V'de bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor.
O yönden çok önemli bir maç tabii ki. Ve inşallah alırız.
Az sonra başlıyoruz.
Geçen sene, yani geçen sezon UEFA Kupa, UEFA Avrupa Ligi'nin e, kıyısından dönmüştük biliyorsunuz.
Merhaba değerli futbol severler. Latin Amerika futbolunun en büyüğünün belli olacağı ve milyonlarca futbol tutkunu tarafından yakından takip edilen CONMEBOL Libertadores finaliyle karşınızdayız.
Şimdi artık Libertadores Kupası'nı tabii ki.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Evet.
Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere hararetli bir atmosfer var ve artık her şey hazır.
Evet. Şampiyon e, Avrupa'daki Şampiyonlar Ligi'ne eş değer bir e, kupadır arkadaşlar.
River Plate Racing Club'la karşılaşıyor.
Onu da söyleyeyim.
CONMEBOL Libertadores finalinin heyecanı bizi bekliyor Özkan.
Evet. Ve
Stadyumda finale yakışan bir atmosfer var.
evet, şu anda
Sahadaki yıldızlar da bugün şampiyonluk için kıran kırana bir mücadele verecek.
buraları merak ettim de arkadaşlar, ondan dolayı geçmedim. Oh oh, bayağı e- elediğimiz takımları gösteriyor tabii burada. Tamam, artık geçebiliriz. Ve final maçımız benim topa vuruşumla başlıyor sayın seyirciler.
İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor.
Aa, daha ilk şeyde e, kaptırdık. Arkadaşlar gol yemiyoruz, gol atıyoruz.
Kanatta top sürebileceği bir boşluk var.
Gol yemiyoruz, gol atıyoruz. Ha.
Ceza sahasında çok temiz bir müdahale.
Haydi bakalım.
Bu topun geçmesine izin vermedi.
Haydi bakalım.
Başarılı bir hamle. Tehlikenin büyümesini engelledi.
Sorun değil Doruk, sen işine bak. Haydi gol gol gol. Gürcan gol gol gol. Evet. Güney Amerika Şampiyonlar Ligi finalinde oynuyoruz sayın seyirciler.
Yarı sahasında çok iyi bir müdahale. Ve kaleciden mükemmel bir kurtarış.
Aferin Konan. Evet, şu anda rakip takım biraz daha iyi oynuyor gibi duruyor.
Bir top kullanmayı tercih etti.
Hadi. Çok güzel.
Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor.
Ha. Arkadaş, ah be Gürcan, ne yaptın ya? Fazladan basınca da böyle oluyor ya. E böyle kritik bir maçta hata yapmak olmuyor yani ha.
İyi bir fırsat olabilirdi fakat topu kaybediyorlar.
Hiç yakışmıyor sana Gürcan. Böyle hatalar.
Portillo.
Hı.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Evet. Hadi. Hadi çok güzel.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Hadi.
Ve top ağlarda
İşte bu be. İşte bu be. Gol gol gol. bir sıfır öndeyiz.
Finalde gol perdesi açılıyor.
Bir şey kaçırmadın Doruk.
Büyük sevinç yaşıyorlar.
Sıkıntı yok. İşte bu be.
Golün tekrarı ekranda. Gerçekten aradan çok ince bir noktayı görmüş. Pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa olabildiğince sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
Hadi arkadaşlar bu skoru koruyup hatta daha da e, şey yapıyoruz.
Şimdi topu kaptırdılar.
İkinci, üçüncü, dördüncü golleri de atıyoruz arkadaşlar. Haydi. Haydi gol, gol, gol. Gürcan gol, gol, gol.
Vücudunu kullanıp topu saklamaya çalışıyor.
Çok güzel. Ama offside.
Yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
<laughs>
Arkadaşına birkaç saniye daha verse offside'dan çıkmak üzereydi.
Haydi gol, gol, gol. Haydi gol, gol, gol.
Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor.
Haydi gol, gol, gol.
Takım arkadaşını arkaya sarkıtmak istedi.
Hadi. Çok güzel. Hadi be.
Kaleye yakın pozisyon. Ve top ağlarda gol!
İşte bu be. İşte bu.
Harika bir gol! Kusursuz bir zamanlama.
Çok güzel bir gol oldu.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmanın üzerinden havalandırarak göndermeyi tercih ediyor.
Bak benden geçti.
Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Çok güzel oldu. Ah be. Keşke dokundursa, dokundurabilseydim kendime.
Ve durum iki sıfıra geliyor.
Güzel güzel. Hadi sıra bende şimdi. Sıra Gürcan oyunda gol atma sırası.
Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Ve taç kullanılacak.
Güzel. Haydi bakalım. Ve kupa şu an e, River Plate'in elinde arkadaşlar.
Topa müdahalesi başarılı.
Tabii son anda e, gol yemezsek, bir şey olmazsa.
Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular.
Hadi. Olmadı be.
Çok iyi bir kurtarış.
Olmadı be.
Ve bu müdahalesiyle hücum bölgesinde topu kaptı.
Çok güzel. Çok güzel. Hadi.
Yakın mesafeden bu vuruşu müthiş kurtarıyor.
Oo, yine olmadı arkadaşlar.
Son derece zor bir kurtarış yaptı. Sezgileri çok kuvvetli.
Haydi gol gol gol.
Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı.
Gürcan gol gol gol.
Zamanında davrandı, topu kazandı.
Haydi gol gol gol.
Topu çok dikkatli takip etti.
Haydi gol gol gol.
Maçın duraklama süresi bir dakika olarak belirlendi.
Çok güzel.
Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Aa, olmadı. Hakem ne biçim düşürdüler, çelme taktılar, görmedim mi ya?
Hakemin kırk beş dakikayı bitirdi.
Oyunumuza kısa bir mola veriyoruz. Çünkü kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok güzel.
Sahasında tehlike yaratabilir.
Olmadı.
Ve kal- kalecini kurtardı, top direğe gidiyor.
Haydi gol gol gol.
Bir pas arasıyla topu kazandı.
Çok güzel.
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir.
Çok güzel, çok güzel, hadi.
Topu havalandırarak gönderdi.
Ah be, alamadık topu. iki sıfır öndeyiz bu arada arkadaşlar maçta.
Sosa.
Yani muhtemelen kupaya çok az kaldı. Kupaya çok çok az kaldı bence.
Ve topu rakibinden kapıyor.
Haydi bakalım. Haydi gol gol gol.
Topun kontrolünü sürdüremediler.
Çok güzel, çok güzel, hadi.
Topla buluştu ve şimdi tehlike yaratabilir.
Çok güzel, çok güzel. Ah be arkadaş, yine gol değil ya.
Ve bu fırsatı elinin tersiyle itti.
Yine gol değil, yine gol değil ya.
Hakem şimdi oyuncu değişikliğine izin verdi.
Aa, yine gol değil arkadaş ya. Haydi gol gol gol.
Kanattan içeriye doğru top sürmek istiyor. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor.
Haydi gol gol gol. Haydi gol gol gol.
Ara pasın hızı ideal.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ara pasında isabet var.
Hadi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hadi be arkadaş ya.
Ve bu fırsatı bekliyor.
Bu kaçıncı artık ya.
Kaleci rahat kurtardı.
Çok önemli bir pozisyondu. İyi bir vuruş yapsa belki de bu top ağlara gitmişti.
Aa. Arkadaş. Kaçıncı pozisyonumuz bu ya? Lan gol olsaydı şimdiye şeydi yani ha.
Topu kazanmak için müdahalesini yaptı. Şimdi bir karşı hücum şansı.
Hadi, hadi, hadi.
Kaleciden bu topa geçit yok.
Aa yine. Bu bugün bu dördüncü herhalde bu maçta.
Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor.
Hadi. At bana, at bana, at bana.
Kısa kullanmaya karar verdi. Taç atışıyla oyun tekrar başlayacak.
At bana, at bana. Çok güzel, hadi.
Ve mutlak pozisyon.
Hadi. Ve gol.
Gol, gol, gol.
İşte bu. İşte bu, işte bu.
Durmuyorlar. Son anlarda farkı iyice büyütüyorlar.
Gürcan Oyun Libertadores final maçında da bir gol atıyor sayın seyirciler. Çok iyi, çok iyi. İşte bu be.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Haydi gol, gol, gol. Haydi gol, gol, gol.
Topu rakibe kaptırıyorlar.
Çok güzel bir final maçı oluyor arkadaşlar.
Rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi.
Haydi gol gol gol.
Torres.
Haydi gol gol gol. Gürcan gol gol gol. Hani o kadar e, şey gol kaçırdım.
Çok etkili bir müdahalede bulundu.
Sonunda bir tane gol atmayı başardım.
Aradaki boşluğu düşündü. Takım arkadaşından pasıyla arkaya sarktı.
Hadi. Ulan yine olmadı be.
Kaleci karşı karşıya pozisyonda inanılmaz kurtarıyor.
Yine olmadı, yine olmadı ya.
Mutlak gole engel oldu. Gerçekten harika.
Köşe vuruşunu karşıladı.
Bu kaçıncı ya?
Ve karşılaşma sona eriyor.
Ve
Böylece kupanın sahibi belli oluyor.
işte bu, işte bu, işte bu.
Sahada duygu dolu anlar yaşanıyor Özkan. Bir tarafta sevinç, diğer tarafta büyük bir üzüntü hakim.
Tabii ki. Ve Güney Amerika Şampiyonlar Ligi şampiyonu kazanıyoruz.
Kupa şampiyonluklarının en can alıcı yanı da bu. İki takımı da örnek mücadelelerinden ötürü tebrik etmek lazım.
Evet.
Kesinlikle bu noktaya kadar gelmek bile başlı başına çok büyük bir iş.
Şampiyon için podyum hazırlandı ve oyuncular büyük bir heyecanla o anı bekliyor.
Evet, podyumu görüyorsunuz. Evet.
Gerçekten müthiş bir mücadele ortaya koydular ve tüm rakiplerini geçerek bu kupanın en iyi takımı olmayı başardılar.
Gürcan oyunu görüyorsunuz. İşte bu.
Ve kaptanlarının öncülüğünde kupa onların oluyor.
Alkış, alkış, alkış.
Kendileriyle ne kadar gurur duysalar az. Şimdi taraftarlarıyla bir bütün olarak bu büyük zaferin keyfini sürecekler.
İşte bu. Hop.
Hepsini yürekten kutluyoruz.
İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. İşte bu be. Görüyorsunuz kupa sevincini arkadaşlar.
Bu büyük başarıda oyuncuları durmaksızın destekleyen, ekranları başındaki ve tribünlerdeki taraftarların da payı büyük.
İşte. Ve kupa benim ellerime gelecek mi acaba? Kaptan Burak, Kaptan Burak da biraz biz de e, tutalım ya kupayı.
Kesinlikle takımlarını gönülden desteklediler ve şimdi de zafer tezahüratlarını hep birlikte yapacaklar.
İşte bu be. Kaptanın hemen arkasında. Evet, işte bu.
Ve işte bütün takım yeni kupalarıyla fotoğraf çektiriyor.
E, tabii ki çektireceğiz yani.
Gerçekten unutulmaz kareler bunlar. Büyük bir emeğin ürünü.
İşte bu. Ve tabii ki şampiyonluk kutlamaları. Arkadaşlar şampiyonluk kutlamalarını görüyorsunuz.
Ayrıca da tabii iki kupayı birden kutluyoruz. Hem e, kupa, e, Libertadores kupasını, e, Güney Amerika'nın Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu da kazandık bu yıl. Ve aynı zamanda tabii lig şampiyonluğu da bizde. İki kupanın da ortak sevinci çok güzel oldu arkadaşlar. İşte bu Gürcan oyunu görüyorsunuz. Tüm taraftarlarıyla bütünleşiyor. Çok güzel. Hem Liber-, e, Libertadores kupasını gördünüz hem de Arjantin Kapanış Ligi kupasını gördünüz arkadaşlar. E, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, tabii oyun, e, canlı yayınımızı kapatmadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ee, yarın akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın.